Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Nisan ayı kolilerim geldi. Mayıs ayı kataloglarım da e, bu kolilerde görüleceği gibi biraz yüklü bir e, sipariş kolisi oldu. O yüzden sizlerle acele bir şekilde paylaşmak istedim. Bakalım neler girmişiz, neler. Faturamız, şans broşürümüz. Nisan ayı şans broşüründe neler var? Artık ayın ortasına geldik. Üyelerimiz biliyorlar. Ama şöyle kısaca bahsedecek olursak, hoş geldin hediyelerimiz var. Her zaman olduğu gibi devam ediyor. Bunlar Nisan'ın ilk on, on günü içinde artık bitti. Ee, burada üç yüz T L puanın teşvikleri var. Burada altı yüz puanın teşvikleri var. Arkadaşlar, kızım okulda olduğu için kamerayı bir yere sabitledim, öyle çekiyorum. Kusura bakmayın, dar bir alan oluştu. Bunlar teşvik ürünler. Bu ayın e, fırsat ürünleri. Birçok üyemiz zaten biliyor ve nar paketimiz. Nar paketi almıyorum uzun zamandır. Çünkü gerçekten satış yapmayan biri olarak e, nar paketi çok da benim işime gerekli olmuyor. Bu ay biliyorsunuz e, şampuanlarımız çok ucuz. Üye alış fiyatı yedi buçuktan, harika. E, bu kadar bir daha düşeceğini zannetmiyorum. E, Çiğ erkek parfümümüz promosyon kısmında indirimdeydi. O yüzden e, almak istedim. Migren rolonumuz yeni çıktı biliyorsunuz. En sevdiğim ürünlerden oldu artık. Harika bir ürün. Çok hızlı bir şekilde ağrı kesiyor. Ben çok seviyorum. Elimin altında tutuyorum sürekli. El vücut losyonlarımız e, bu ay indirimdeydi. üç yüz elli milim kocaman bir losyon. Gerçekten bu fiyata çok çok uyguna geliyor. Şöyle. Yine bir şans broşürümüz. Ve burada e, bu ay indirim bölümünde çay ağacı lip balmımız. E, çay ağacı balmımız artık e, katalogda olmayacakmış. Şimdilik çıkarılıyor bakalım. Yeni, yerine belki düşünülen yeni bir şey olabilir. O yüzden indirimde ikinci sayfada çok uygun fiyata, kaçırmayın derim.
Evet, çocuk şampuanı aldım iki tane. Çünkü hem çok tüketiyoruz hem de gerçekten en çok satılabilen ürünlerden. Çünkü herkes çocuğunun sağlığını düşünüyor. Çocuğu için herkes bitkisel ürünler kullanmak istiyor. Bunlar da dediğim gibi gene tanesi yedi buçuk lira geliş fiyatı, inanılmaz uygundu. E, o yüzden öyle elimde olsun dedim. Fazla fazla aldım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gerisi katalog. Şunu da şurada açmak istiyorum. Bunun da tamam katalog olabilir. Ürünler bitti tahminimce. Birkaç ürün de burada var. Yine şans broşürümüz. Evet. Diş macunumuz en çok sattığımız misvaklı. Ee, arkadaşım istemişti iki tane, onun için getirdim. Nutri kahvemiz indirimde Nisan ayında inanılmaz ucuz. İlk defa satış fiyatı on dokuz doksana düştü. Bu fiyata düşmüşken kaçırmayın derim. Büyük fırsat. Rolonlarımız, evet, yaz ayı önümüzdeyken yaza hazırlık. Bu kadar indirime girmiş olması harika. Rolonlarımızı da kaçırmanız, kaçırmamanızı tavsiye ederim. Oldukça uygun fiyata. Geri kalanı artık katalog, Mayıs kataloglarım. Çünkü ayın ortasına geldik. Artık üyelerimizin Mayıs kataloglarını gönderme zamanı başladı. Yeni kayıtlarımıza da çift katalog gönderiyorum. Bugünden sonra üye olan herkese hem Nisan hem Mayıs kataloğunu gönderiyorum ki istediğinden, istediği aydan aktif olabilsin. Evet arkadaşlar, ne diyoruz? Farmasiyle kalın, sağlıkla kalın, bizi izlemeye devam edin.